Arkadaşlar merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizinle bugün tavuk doldurma yapacağız. Çok basit ama çok lezzetli bir yemek. Pilavla servis ediliyor. Misafir ağırlamak için de çok uygun bir yemek. Bir adet tavuğumuz, 2 adet iri soğanımız var. Soğanımız küçük küçük doğranıp baharatla harmanlanacak. Bunlar tavuğun içerisine doldurulacak. Baharatlarımızın içerisinde bir tatlı kaşığı salçamız, bir tatlı kaşığı biberimiz, çok az miktarda karabiberimiz, bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Tabi soğanınızın durumuna göre değişir. En son piştikten sonra soğanımız içerisine nane koyacağız. Asıl tadını nane veriyor zaten. Tavuğumuzu doldurduktan sonra açık olan kısmını kapatmak için de 5-6 tane kürdana ve bir parça ipe ihtiyacımız var. Kürdanlarla birlikte tavuğun açık olan kısmını kapatacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle soğanlarımızı ince ince doğramakla işe başlıyoruz. Diğer soğanımızı da doğrayıp kavurmaya başlayacağız. Şimdi soğanımızı kavuruyoruz. Kısık ateşte iyice kavrulacak. Soğanlarımız çiğ çiğ kalmayacak. Biraz sabırla kavuralım bunları. Soğanlarımızı biraz yağ ile iyice kavurduk. Bayağı yumuşadılar. Şimdi bunun içerisine baharatlarını ekleyeceğim. Salçamız, pul biberimiz, birazcık karabiberimiz ve biraz tuzumuz vardı. Onları ekleyeceğim. En sonda nanemizi ekleyeceğim. Baharatlarıyla iyice harmanladığımız soğanımızın üzerine en son nanemizi ekleyeceğiz. En önemli maddesi bunun nane. Taze, çok güzel kokulu nanemiz var. Bir tatlı kaşığından bir tık daha fazla koydum. Onun kokusu çok farklı bir tat verecek yemeğimize. İyice kavurup soğuttuktan sonra tavuğumuzu doldurmaya başlayabiliriz. Şimdi kapatalım.
Arkadaşlar içimiz soğudu. Artık tavuğumuzun içini doldurmaya başlayabiliriz. Ben önceden tavuğumuzu iyice yıkamış, suyunu da iyice sızdırmıştım. Şimdi bu yaptığımız bütün malzemeyi tavuğun içerisine güzelce yerleştireceğiz. Tavuğunuz daha büyükse içini daha fazla yapabilirsiniz. Ya da küçük tavuk kullanacaksanız da içini daha az yapabilirsiniz. Ama içi çok lezzetli oluyor. Suyuna da karışıyor. Suyunu da çorbada falan kullanabilirsiniz. Gayet de zevkli oluyor. Şimdi bunun en şey tarafı bunu güzelce kapatmak. Buradan dışarıya çıkmamasını sağlamak. Bunu da kürdanlarla kapatacağız. Evet. Tavuğun ne tarafı inceyse oradan geçirin. Çünkü yağlı kısımlarından kürdan biraz sıkıntı çıkartabiliyor, kırılabilir. Sizin de daha rahat etmeniz açısından. Bir de alt tarafa yaparsak buradan malzememizin içeriye taşmasını engellemiş oluruz. Şöylece şimdi bunu şu şekilde bağlayacağız. Tam tersine çapraz iplerimizi iyice bağlayacağız ki içindeki malzememiz dışına çıkmasın. Bu arada tavuğumuzun suyu da ısındı. Evet. Düdüklü tencerede üzerine sıcak su geçecek kadar sıcak su koyacağız. Yaklaşık bir 20-25 dakikada pişer. Şimdi tavuğumuzu düdüklü tenceremize alacağız. Tavuğumuzu düdüklü tenceremize aldık. Şöyle dolu dolu 3-4 tane çay kaşığı tuz atıyorum. Çünkü suyu fazla olacağı için iyice içine tuzunu çeksin istiyorum. Kaynamış suyumuzu tavuğumuzun üzeri geçene kadar Bu kadar yeterli. Şimdi pişmeye. Ağzını kapatacağız ve yaklaşık 20 dakika pişireceğiz. Arkadaşlar, pirinç pilavımız için 3 bardak pirincimizi yaklaşık bir dolu yemek kaşığı tuz ile birlikte önceden ıslatıyoruz kaynar suyla. Vaktiniz varsa birkaç saat bekleyebilir. Pirinç pilavınızın daha taneli ve daha açılmış olmasını sağlayacaktır. Böylece daha iyi sonuç elde edeceğiz. Arkadaşlar, şimdi pirinç pilavımızı pişirmeye başlayalım. Tenceremi ocağa aldım. Biraz yağ ekliyorum. 3 bardak pirinç ıslatmıştık. Şöyle göz kararı 3 bardak için yağ bırakıyorum. Ben arpa şehriye kullanacağım. Siz isterseniz tel şehriye kullanabilirsiniz. Ya da hiç şehriye kullanmadan tamamen beyaz yapabilirsiniz. Yeterli. Şehriyemiz iyice kavrulacak. Sonra pirincimizi ilave edeceğiz. Şehriyelerimiz kızardı iyice. Şehriyelerimiz kızardı. Üzerine önceden ıslatmış olduğumuz pirincimizi iyice yıkadık, süzdük. Birazcık kavuracağız. Ama tuzunu atmayın şimdi kavururken. Çünkü pirinçlerimiz kırılır. Biraz nazik davranın pirinçlerimize. Çünkü hemen kırılabilir. Islattığımız için gayet iyi pişecekler. Bir de boyları daha uzun olacak, daha iri taneli olacaklar. 3 bardak pirinç ıslatmıştık. Şimdi 3 bardağı 6 bardak kaynar su olarak suyunu ekleyeceğiz ve pişmeye bırakacağız. 6 bardak suyumuzu ilave ettik. Hatta belki arpa şehriye de biraz fazla çeker diye şöyle birazcık daha ekledim. Şimdi yaklaşık 2 çay kaşığı kadar tuz bırakacağım. Bir tane de böyle küp şeklinde tereyağı bırakacağım. Kavurmadım tereyağını kararmasın diye böyle bırakacağım. Gayet lezzetli oluyor. Suyunu çektikten sonra dinlendireceğiz. Tavukla birlikte size servisini göstereceğim. Pilavımız pişti. Size en son halini göstereyim. Kaşıkla kontrol edin. Dibine hafiften böyle ses çıkacak, sarıyor gibi. Pilavınız hazırdır.
Üzerine kağıt havluyla kapatıp 15 dakika dinlenmeye alacağız. Altını kapatıyorum. 15 dakika sonra tavuğumuzla birlikte servis edeceğim. Pilavımız dinlenmede. Tavuğumuz da çok güzel pişti. Size şimdi göstereceğim. Bunları böyle tamamen çıkarıp alacaksınız. Tamamen pişti. İçindeki soğanımızı pilavın üzerine, onun üzerine de tavuğumuzu servis edeceğiz. En son size servis halini de göstereceğim. Çok güzel pişti. Çok da güzel kokuyor. Şimdiden afiyet olsun. Pilavımız da tavuğumuz da pişti. İçini önce pilavın üzerine, sonra biraz tavuğun üzerine serpiştirdik. Servise hazır. Bunun yanına sadece bir salatayla menünüzü tamamlayabilirsiniz. Afiyet olsun.